Selam arkadaşlar. Sizlerle bugün daha önce Twitter'da paylaşmış olduğum Fener Token ile alakalı bir grafik veya değerlendirme çalışması yapmak istiyorum. Spor hisseleriyle alakalı bir video çekeceğimden bahsetmiştim. Aslında burada bu spor hisselerinin aynı zamanda da kulüp tokenlerinin aslında mantığı birbiriyle aynı. O yüzden burada hem Fener Token üzerinden hem de işte spor hisselerini aynı şekilde değerlendirebiliriz aslında. Bunların hikayeleri şöyle oluyor. Her sene bu tekrar eder. Bir döngüdür aslında. Sezon öncesi sene sene şeklinde devam ederler. Sezon öncesi de o sene ligdeki performanslarına göre veya iddiasına göre sene başı fiyatından, o zamanki işte zamansal dip diye bahsetmiş olduğumuz fiyatından 2x, 3x gibi rakamlara ulaşırlar. Bunun üstüne çıktıkları dönemler de olmuştur. Çünkü öncesindeki hikayeler farklıdır. Mesela 2019 senesinde yine o zaman Fenerbahçe hissesi işte 8.30'du. 8.30'dan işte ilk önce 20'lere gitti. Sonrasında geri çekilme yaptı. Sonra Ali Koç'un başkan olduğu senede lige iddialı gireceğini düşünülerek aslında işte sezon başında başlayıp sene sonunda, sezon sonunda yani Nisan, Mayıs gibi noktalanan hani giriş gelişme sonuç şeklinde hareket eden bir hisseler oluyor bunlar. O senesi de şey olmuştu, yani daha öncesinden aslında iddialı olabilir diye lige damga vurabilir diye işte böyle potansiyel göründüğü için daha sezon başında işte sonrasında 16 liradan, hatta bunu Twitter'da paylaşmıştım o zaman, 16 liradan 55 liraya kadar gitti. Sonra o 55 liradan geri dönüşü de zamansal dibi 24 lira oldu. 24 liranın üstünde işte 40-45 liraya kadar gitti. Sonrasında işte bundan 1-2 ay önce şu şey herhalde İsmail Kartal göreve gelmeden önce tekrar bu satışlar falan olduğunda borsada o zaman tekrar bir 24 lirayı görmüştü. 24 liradan yine hızlı bir şekilde sekme yaptı. Bugünlerde de herhalde 30 küsur liralarda yine işlem görüyor. Şimdi Fener Token'e gelince Fener Token'in de şu 6 aylığı açıyorum ben. Fener Token'de tekrar biliyorsunuzdur ama tekrar bir bilgi paylaşımı yapayım burada. Fener Token ilk arz edildiğinde 30 lira fiyattan arz edildi. Bir de 15 lira işte satışı geciktirilmiş bölümü vardı. Zaten az miktarda alınabildi. 200 adet diye dağıtılmıştı sanırım, yanlış bilmiyorsam. İlk gününde 150 lira falan mı oldu? O civarlara yükseldi. Şimdi biz buraya bakacak olursak, hani güncel duruma bakacak olursak, ben bunu geçenlerde biliyorsunuz Twitter'da paylaşmıştım. 30 lira seviyesinin tekrar zamansal dip olacağını, olabilme potansiyeli olduğunu. Sonra bu 30 liradan şurada 43 lira gibi gözüküyor ama bugün aslında kısa bir zaman da olsa bir iğne bıraktı. Burada 52 lira seviyesini gördü. Oradaki de herhalde şu tepe noktasıydı aslında. Yani bu 30 lirada kalmadı. 29.32'den kalkış yapıp sonrasında işte 34, sonrasında böyle 38-40'ları görüp ta 52 liraya kadar gitti. Şurada 43 lirada defalarca burada şuradaki günlerde de bunu mesela denedi aslında. Sonrasında bu sezon bitti. Şimdi yeni bir hikaye başlıyor olarak görebiliriz önümüzdeki sene için. Aslında bizim buradaki paylaşımımız da öyleydi. Önümüzdeki sene için artık burası artık 30 lirayı, 30 lirayı bugün de şu anda 31 lirada, 31.40 kuruş. Burayı zamansal dip olarak görebiliriz. İşte burada da yukarı doğru hareketini yine sezon öncesi işte transfer, hocaydı vesaire gibi gelişmelerde ilk etapta bu 30 liradan işte kalkışında ilk etapta yani 2x yapabilir mesela. 57 gözüküyor burası ama 60 lira falan civarında burası sanırım. İlk etapta 60 lirayı eğer sezonda da böyle iddialı bir giriş yaparsa, hani şampiyonluk şansı görülürse bu 2x, 3x, 4x şeklinde gerçekleşebilir. Bunu da buraya 30 lira zamansal dip olarak geçelim. Diğer spor hisselerinde de aynı bakmak lazım. Bugün ben biraz bu geçmişten beridir böyledir. Bir döngüdür aslında. O işte senesinde Artık hikayenin giriş gelişme sonucunda şöyledir. İşte giriş bölümü sezon öncesidir. Orada fiyatlar aşağıdadır mesela. Sonrasında ligdeki iddialı olabilecek durumuna göre yukarı hareket başlar. Sonrasında da bu hikaye sezon sonu biter. Trabzonspor'da da aynısı oldu aslında. Trabzonspor'un bu seneki şampiyonluğu daha öncelerden aslında garantilemişti. O artık oralar tepe noktaları olmuş oldu ve işte bu hafta da şampiyonluğunu garantileyince, yani bu sene şampiyon olarak tamamlayınca baktık ki mesela tepe noktasına gitmeden, zirvelere gitmeden artık satış yedi. Bu her sene böyle olur. Geçen sene de işte Beşiktaş için aynı şey geçerliydi. Sezon öncesi fiyatının 2-3 katına çıktı. Sonrasında da şampiyonluğu artık belli olunca artık hisse satış yemeye başladı. Yani orada hikaye, yani beklentiler alınır, gerçekler satılır. Artık gerçekleştiği için hikaye artık satış moduna geçti. Artık bundan sonra ondan sonraki senenin fiyatlaması olur. Hani bir düzeltme şeklinde nerede durabileceğiyle alakalı onların grafiklerinde ayrı ayrı bakmak gerekir. Spor hisseleriyle alakalı da vakit bulduğumda tekrar bir video hazırlamaya çalışırım sizler için. Burada neden buna değindim? Çünkü burada zaten 30 lirada paylaşmıştık bunu. Tekrar aynı seviyelere gelince artık buraların hemen bugünden yarına değil tabii ki de, yani bu seviyeler artık zamansal dip olarak görülebilir. Yani burada 29 lira, 30 lira seviyeleri, işte 31 lira seviyeleri artık bunun zamansal dipleridir. Burada hatta şu grafikle alakalı gösterim yapamıyorum çünkü bunların herhangi bir şeyde veri paylaşımı yok. Bu da Paribu'nun kendi sitesi. Burada şurada şey olarak görüyoruz. Yani o ilk günkü çıkıştan sonra sürekli bir düşüş halindeydi aslında böyle. Sonra burada arz fiyatına geldi. Şuradan yukarıdan aşağı doğru da bir düşen kırdığımızda burada bir dip yaptı. Burada da ikinci dip yapıp ondan sonraki hareketleri bahsettiğim gibi işte bu 51 lirayı şurada görmüştü. İlk önce 30 liradan kalkışında 60 lirayı, 60 liradan sonra işte 60 lirayı da katlayıp Yani 60, 90, 120 şeklinde düşünülebilir. 2x, 2x, 3x, 4x artık sezonki durumuna göre yapabilir. Neden? Çünkü Fenerbahçe 7-8 seneden, 8 seneden beridir şampiyon olamıyor. Sonra davaları vardı biliyorsunuz, bir dünya tazminat hakları vesaireler, bir döngü oldu aslında. O, üstüne de bir de uzun senelerdir Şampiyonlar Ligi'ne gidemediği için buradan bir dönüş emaresi olabilir diye düşünüyorum. Hani bundan sonraki hareketi daha farklı olabilir diye düşünüyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.